Bir de onların maddi yönden ilerlemeleri veyahut ilimde, fende, teknikte gelişme sağlamaları olabilir. Çalışana Allah verir. Dünyadaki kanun kuralı, sünnetullah böyle caridir. Ve lakin bari onların o yöndeki ilerlemelerini alıp da, değil mi? Kötü örneklerini almasalar. Bunlar ne yaptılar? Avrupa'ya uyacağız. Efendim, ilerlemiş ülkelerin sınıfına dahil olacağız. Bu geri kalmışlıktan kurtulacağız diyerek ne yaptılar? Efendim, Yahudi Hristiyan'ın yılbaşısını aldılar, çamını aldılar, hindisini aldılar. Efendim, modalarını aldılar, modellerini aldılar, he? Markalarını aldılar. Ama onların efendim silah sanayindeki ilerlemelerine yetişemediler. Veyahut başka sahalardaki ilerlemelerine, gelişmelerine ayak uyduramadılar. Sadece eğlence, yemek içmek, demek gülmek bakımından filmleri, efendim oyunları, tiyatroları, sinemaları, nerede bir eğlendirici, nerede bir akıl alıcı, para alıcı, israf sebebi varsa onlara uydular. Efendim, dolayısıyla hem dünyayı kaybettiler, hem ahireti zayi ettiler. Hasret dünya ve ahire zâlike vel husrânul mübîn, aşikar bir zarara düçar oldular. Allah bu ümmeti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem, Habibi Muhammed Mustafa'sı hürmeti sallallahu aleyhi ve sellem düştükleri zilletten ve hakaretten halas eylesin. Allah yeniden Celle Celaluhu yönümüzü, rotamızı kainatın efendisinin asr-ı saadetine tevcih ederek, bizi yönlendirerek Rabbimiz Tebareke ve Teala kendisine uydurarak, Habibine uydurarak yeniden eski galibiyeti, zahiriyeti, fevkiyeti nasip eylesin diyoruz.
Dur! Dur! Herkes bir dursun. Dur. Herkes bir dursun. Arkadaşlar bir sakin. Bir durun. Hoş geldin. Nasılsın? Bizim bir şeye ihtiyacımız var. Burada her gün bir İstanbul milletvekilinin nöbet tutmasına ihtiyacımız var. Çünkü gazın önünde durabilen, bombanın önünde kesebilen sadece milletvekilleri oluyor. Burada İstanbul milletvekillerinin nöbet tutmasına ihtiyacımız var. Biliyorum.
Devam edeceğiz, devam edeceğiz.
Polis burada, Ama yani nöbet hakikaten yirmi dört saat buranın boş kalmaması lazım.
Böyle bir şey konuştuk, evet.
Ne zaman geleceklerini bilmiyoruz. Onun için burada milletvekili nöbeti olması lazım. Biz bunu bütün partilere yaptık bu çağrıyı. Bekliyoruz.
Siz de yardımcı olun.
Grup başkanı
Grup başkanı.
Peki, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sakin. Sakin.
Arkadaşlar, ya basın mensubu arkadaşlar.